Bosch Car Servis, Bosch Car Servis, iyi ki varsın yanımda. Rahatım çünkü aracım garanti kapsamında.
Evet, sor istiyorsun.
Beşiktaş'ta Rebic'e haksızlık mı yapıldı diye sormuş editör arkadaşlarımız. Bakalım ne demek istemişler. Sen cevaplarsan.
Çünkü son üç maçta, üç resmi maçta üç asist yapmış Rebic ve Sakaryaspor'la oynanan hazırlık maçında da gol atması üzerine Rebic'e acaba haksızlık mı yapılıyor?
Evet.
Bence Beşiktaş'ta haksızlık yapılan birisi ya da birileri varsa bu Necip'tir, bu Salih'tir, bu Cenk Tosun'dur. Rebic'e haksızlık yapılmıyor. Senin çok sevdiğim tabirim var, sürekli de her tarafta da söylüyorum. Şu dondurulmuş gerçeklik var. Rebic'in rakamlarına baktığınız zaman olağanüstü oynadığı e, sezonlar var. Özellikle Milan'a geldiği ilk iki sezonda e, uçmuş kaçmış denebilecek kadar sezonlar e, performansı var. Sol kanatta oynuyor. Zaman zaman Zlatan olmadığı zaman merkez forvette oynuyor. Golcü ve e, pasör kimliği de var. Ama Beşiktaş'a geldiğinde Rebic o Rebic değildi. Bunlar için transfer edildi. Son iki sezonda toplam yirmi üç maç oynamış. Beşiktaş'a geldiğinde de o hani uçtuğu kaçtığı bir sezona sezon başlangıcı olmayacak. üç aşağı beş yukarı belliydi. Dolayısıyla Rebic'ten de biz saha içerisinde bir efor, bir gayret çünkü olabilir. Yani şimdi somut örnek aklıma gelmiyor ama bir futbolcu hazır olmasa bile çabasını ve şeyini anlarsınız. Gayretini, nasıl baktığını, geldiği kulübe gösterdiği saygıyı, geldiği lige gösterdiği saygıyı. Yoksa hani ben koskoca Milan'dan geldim, Beşiktaş'a geldim. Bundan sonra bana atsınlar, belirli bir metrekarede oynayayım. Yani iş bitirici halı sahada abiler gelirdi ya, at topu kıllı göğsüme indireyim vurayım. Bakış açısıyla mı geldi? Rebic başlangıçta böyleydi. E, takımın da bu açıkçası dalgalı performansı içerisinde çok kırıcı ya da çok sert de eleştirmemek lazım Rebic'i. Çünkü Beşiktaş çok kötü bir sezon başlangıcı geçirdi. E zaten hani neredeyse şu anda da teknik direktör değişti, başkan değişecek. Zor bir atmosfere geldi. Dünyanın en güzel şeyi futbolcu olarak en güzel şeylerinden birisi. Bence üç büyükler iyi giderken onların birinin futbolcusu olmak dünyanın en güzel şeylerinden birisi. Ama kötü giderken de çok can sıkan, çok şey yapılmayan, ne derler?
Sen İstanbul'un üç büyükleri diyorsun. Ben de diyorum ki Trabzon'da katılım. Türkiye'nin dört büyükleri. Abi Yattara olmak diye bir film çekmek istiyorum ya. John Malkovich olmak vardı ya. Tam tersi bu.
Evet.
Her şey çok iyi. Abi Yattara o çalımlar atıp en zirve olduğu dönem var ya. Abi ben hayatımda bir insanın, bir futbolcunun bir böyle sekiz yüz metrekarede böyle bir sevgi.
Bu kadar sevdi mi?
Hani Messi falan Ronaldo onlara ulaşamıyorsun ya. Daha izole bir hayat yaşıyor.
E tabii tabii tabii.
Abi Yattara bir de çıkıyor geziyor falan abi şahane ya.
Ya ben söyleyeyim sana gel.
İnternet kafeye gidiyor oyun oynuyor.
Takım iyi giderken ben işte Mersinli olduğum için şimdi benim yerel kahramanlarım, bunu daha önce de söylemiştim yani.
<laughs>
Kaleci İbrahim'di, Mustafa Akülke'ydi, ne bileyim Levent Arıkdoğan'dı, Özcan Kızıltan'dı, sonradan gelmişti. Yani Yasin'di gibi gibi. Yani şimdi Trabzon'da da böyle bir şey var. Orada Yattara'nın etkisi dünyanın en iyi futbolcusu o dönem Trabzonlar için yüzde yüz Yattara'ydı.
Yattara'ydı tabii ki. Yattara'ydı.
Ya çünkü yani başka kimse yok ki.
Dünyanın en iyi futbolcusu Yattara'ydı. Zidane gelse o dönem değişmezlerdi.
Değişmezlerdi.
Ne bileyim Totti gelse değişmezlerdi gerçekten. Ama işte mesela sevgi ne kadar büyük olursa işler kötü gidince de tepki o kadar büyük oluyor.
Sana geçsin.
Aynı Trabzon'un gelmiş gitmiş en iyi yerli oyuncularından. Fatih Tekkeler, Gökdenizler, e, Abdullah, o gün Temizkanoğlu, onlar anlatıyor.
O gün Temizkanoğulları.
Ben bir şey demiyorum. Onlar bunu söylüyor. Lemi abi de en güzel Lemi abi anlatır. Trabzon'la ilgili en güzel şeyleri Lemi abiden dinleyebilirsiniz.
Evet.
Yani haksızlık yapıldı mı o açıdan bakacağız.
Rebic, sence haksızlık?
Yattara açısından bakacağız.
Bakalım.
Evet. Abi şimdi Rebic geldiği zaman beklenti çok büyüktü normal olarak.
Olayın
Dondurulmuş gerçeklik dediğim şöyle. Dele Alli'deki kadar da değildi canım. Yani adam hala oyuna girdiği zaman topu kontrol edebiliyor.
Dele Ali tabii zaten.
Top tekniğini sergileyebiliyor. Nerede olduğunu farkında. Sporcu gibi Dele Alli'ye göre bayağı örnek sporcu gibi yaşıyordu ama Dele Alli'ye göre. Yani çünkü zaten öyle bir sporcu bilmiyorum.
<laughs> Ya.
Şimdi dondurulmuş gerçekliğin bir kısmını buzun, yani en azından Rebic şöyle bir oyuncu. Buzdolabının iki bölümü vardır ya. Derin dondurucuda, Dele Alli gibi derin dondurucuda değil.
Evet.
Milan'da buzdolabındaydı. Yani oyuna giriyordu. Yani bir alt kattaydı.
Evet.
Oyuna giriyordu ama sıcak değildi oyuna çok. Daha yeni çıktı işte. Yani köfteyi yapmadan önce biraz bekletirsin. Rebic'e biraz tabii ki gösterilecek sabır. Karşılığında da Rebic işte son üç maçta üç asist yaptı. Evet. Sakaryaspor ile oyuna hazır. Evet. E tamam işte. Zamanı geldi oynayacak. O maçları da yapmasa o zaman hiç haksızlık yapılmamış olurdu. Haksızlık sen Necip'e, Salih'e, Cenk Tosun'a yapıldı derken futbolcu.
Ben sözleşmelerin de yenilenmemesi ve
Bence Beşiktaş'ta son yedi ayda haksızlığa uğramış bir mevhumu seçmem gerekirse bir kişiyi seçemiyorum. Beşiktaş taraftarından daha büyük haksızlığa uğrayan olabilir mi abi ya?
o benim de aklıma geldi. <laughs> Onu söylemek benim de aklıma geldi.
Olabilir mi ya? Olabilir mi ya? Dün Ahmet Başkan'ı dinliyorum. Yine Fikret Orman'la bir şeyi, ya ne yapıyorsunuz yapın. Bitsin Beşiktaş başkanlığı sonra yapın. Ya tamam artık ya. Fikret Orman açısından da söylüyorum. Ne derdiniz varsa Beşiktaş değil artık kişisel sizin şeyiniz ya. Lütfen. Yani bir haksızlık yapılıyorsa o yapıldı. Beşiktaş taraftarına yapıldı canım. Rebic'i de inan hani akılla yapılmış bir transfer değil. Çünkü zaten Şenol Güneş varsa Santrafor Aboubakar, sol ön Cenk Tosun. E, sol önde oynayacak başka oyuncular da alındı. En sonunda Rebic alındı. Muleka'yı sol ön oynatıyorsun. Santrafor oynattığın için mesela. Aboubakar'ı. Ya abi zaten hani büyük isimlerden o buzdolabından onu aldın. E bunu ama gösterdi Rebic. Şimdi Cenk Tosun'un en azından Cenk Tosun'un önünde bu önemli kriter sol ön olarak Rıza Hoca çünkü gayet adilane. Daha önce Beşiktaş'ı yıllar önce çalıştırmış. O dönemden Yula falan vardı forvette. Yani hani Cenk Tosun, Aboubakar, Şenol Güneş'e büyük başarılara taşıyan uyum var ya. İkinci sezon şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi performans, UEFA Ligi'nde de aynı şekilde.
Evet.
E tamam, şimdi her şey sıfırdan başlıyor. Haksızlık falan yok. Tek haksızlık taraftara yapıldı abi. Ya birbiriyle tamamen egosantrik tartışmalara girmiş, görevini yeterince yerine getirmemiş yöneticiler. Onların yaptığı hiç bilimsel temele dayanmayan transferler. Ya peki Onana'yı aldılar ya. Daha büyük haksızlık olabilir mi? O yüzden Rebic falan yani Rebic'in minimum oynaması gereken bu zaten beklentinin minimumu bu yani. Rebic. Onana'ya bakıyorsun, Rebic'e bakıyorsun, tamam önemli değil. Dondurulmuş gerçeklik yani yarı dondurulmuş gerçeklikteki oyuncu buzun kalanını eritebilirsin. Donmayı tamamen kaldırıp çözülünce, Rebic çözülünce oynar bu ligde yani. Ama abi Onana ne? Ona ne diyeceğim? Dondurulmuş gerçeklik. Hiper gerçeklik. Hiç olmamış yani. Varmış gibi. Abi bildiğin şey gibi adam ya. Regen oyuncular gibi F M'de. Hani Onana diye çok iyi orta saha vardı Everton'da. on sezon, on beş sezon Everton'ı çalıştırdın. Sonra bir oyuncu çıktı Regen. Altyapıdan Onana diye biri daha çıktı. Öyledir ya Regen oyuncular.
Hmm.
Bunlar gibi ya. Ya ne abi var mı yok mu belli değil ya.
Şimdi
Yaşar ne yaşar ne yaşamaz. Eserini biliyorsun. Onana ne oynar ne oynamaz.
biliyorum. Aziz Nesin.
Bu ne abi?
<laughs>
Bir sürü bonservis verdin.
Ya zaten ee, şöyle bir durum var.
Bir de vergisi de var onun. Vergisi de var onun. Bak onu da söyleyeyim. Hesaba yatırdın çünkü yani. Vergisi de var onun. Yani oyuncuya maaş ödüyorsun, vergisi de var onun.
Şimdi burada haksızlık yapılan oyunculardan birisi de buraya altını çizdim. E, Demir Ege Tıknaz. Adı ne güzel Demir Ege. E tabi Onana'yı alırsan Demir Ege'nin yerine hani şimdi zaten maliyeti çok yüksek. Oynatmaya da çalışıyorsan ama oynayacak gibi de değil. Zaten gördük. En son işte hazırlık maçında da yaptığı hata vesaire gibi. O büyük bir transfer başarısızlığı. Aynı zamanda hem paranızdan oldunuz hem de Demir Ege gibi bir oyuncunun önüne aslında oyuncu kalitesi olarak hak etmeyen bir tane yüksek maliyetli oyuncu getirdiniz. Belki Demir Ege'ye vereceğiniz sürelerden çok çalamadı ama aslında çalması gerekiyordu. Bir de böyle bir e, eksisi oldu. Halbuki o mevkiye daha iyi bir oyuncu, Onana'dan daha belki kariyer, daha iyi oynayan birisi olsa Demir Ege de bundan faydalanabilirdi. E, hem önüne bir oyuncu alınmış oldu oynamasa da hem de kalitesiz bir oyuncu alınmış oldu. Hani haksızlık, Rebic haksızlık mı diyoruz? Demir Ege'nin de e, şeyini adını geçirelim burada. O da haksızlığa uğrayan oyunculardan birisi ama ben katılıyorum sana. Yani temel itibariyle Beşiktaş taraftarına haksızlık olmuş oldu. Genel bütün fotoğrafa baktığımız zaman bu Rebic umuyorum. Çünkü kaliteli futbolcu, yaptıkları ortada. dört sezon Milan'da kalmak kolay değil. Son iki sezon çok verimli olmasa da belirli bir seviyeye geldikten sonra işte hep geldiğimiz nokta bu. Nasıl geliyorsun buraya? Torreira gibi mi geliyorsun? Yoksa yine Galatasaray'dan örnek veren Frank de Boer gibi mi geliyorsun?
Ee, yine boomerlığımı yapayım da yani yirmi sene önce Frank de Boer, e, Hollanda futbolunu gelmiş geçmiş.
Ya niye boomerlık olsun abi? Ben de bunu anlamıyorum.
Gelmiş, yok çok eski insanların ilgisini çekmiyor. Benim de hep aklım iki binlerin başına gidiyor.
Öğrenirsin abi. Hollandalı ikizler efsanedir. Ben Van der Kerkhof'la, Rene Van der Kerkhof'la, Willy Van der Kerkhoff izledim mi?
Ya
Hayır.
ya ben hak veriyorum.
Ama De Boer'ları gördüm. Aa bir de bu ikizler varmış. Aa Almanya'dan Bender ikizleri.
Değil mi? Ama ilgi çek se, se, şimdi seyretmeye seyretmedikleri için.
Enteresan abi, futbolu seven ilgilenir canım bununla. Ne boomerlığı ya. Bırak bu geyikleri, bırakın boomer'ı.
Neyse tamam.
Sanki Türkiye'de kuşak çatışmaları çok şeyi değiştirmiştir de aman aman bir kuşak gelip diğer kuşağı indirmiştir.
Babamla da futbol sohbeti yaparken o da altmışlardan. Tamam tamam.
Öbür kuşak diğeri. Ya bırakalım lütfen ya. Hepimiz burada aklı başında insanlar, kaç yaşında olursak olalım ortak noktada buluşabiliyoruz yani. Galatasaraylıysan Hacı'yı öğreneceksin, kusura bakma. Geçen demişler Hacı çok eski örnek. Senin kafan eskimiş. Avrupa Kupası var abicim, sen ne anlatıyorsun? Nereye eski ya?
İşte Hacı Hacı gelmiş geçmiş en büyük yabancı futbolcu Türkiye.
Eskiciye mi verelim? Mandal mı lan bu? Hacı yani, anlatabiliyor muyum? <laughs> Allah Allah.
<laughs> Sele mi alalım yerine verip mandal.
Yerine man... İşte Onana'yı verip ne alabilirsin? Onu merak ediyorum mesela. Hani naylon alabilir.
Mandal.
O mandalcıdan şey alabilir misin abi mesela?
Yani şöyle toparlayayım. Rebic tıpkı biraz önce söylediğim gibi Ndombele mevzu var ya, Rebic ışığı daha önce yaktı. Ndombele henüz o ışığı yakamadı. Bu milli takım arasında konsantre olup çalıştılar mı? Beşiktaş'a faydalı olmak istiyor mu Rebic? Kariyerine bundan sonra en üst düzeyde ya da Türkiye'nin en büyük takımlarından biri de devam ettirmek istiyor mu? Yoksa Eintracht Frankfurt'ta ya da Fiorentina'da, Verona'da, e, Milan'da kazandığı paralar yeterli geldi. Bundan sonra da futbol aşkı içinde bitti. Bundan sonra Beşiktaş'ta biraz top tepeyim, ülkeme mi dönüyor? Onu anlayacağız bu şeyden sonra. Bu kadar basit. Çok zor bir şey değil.
Dinamo Zagreb'e mi döneceğim, milli takıma mı döneceğim? Onu göreceğiz.
Evet, o kadar basit.
Evet. Son olarak Rıza Hoca teoride hiç kimseye haksızlık yapmaz ama aman hocam haksızlık yapmayayım diye bazılarına fazla yüz verme.
Evet.
İsmail Kartal'a söylediğim, İsmail Hoca bana zaten bunu böyle öğretmişti. Kimseyi üzmeyeyim dersen sonunda sen üzülürsün. Aman Rıza Hocam sen işini bilirsin. İyi anlamda söylüyorum. Yani onu söyleyeyim. Teoride kimseye evet. haksızlık yapmaz ama aman hocam ya. Çünkü mecburen bazı oyuncular var. Beşiktaş'ta oynamasına imkan yok. Onları bir an önce yönetime bildirmesi ve bir an önce bu en az zararla, zararın neresinden dönersen kârdır. Sırf Onana değil yani. Bir tane yerli oyuncu var yıllardır. Bayağı şeyin yerlisi oldu. Bankamatik yerlisi oldu baba yani. Hiç oynadığı yok, ettiği yok. Ben en sevmediğim işler. Yani ben her konuda ona karşıyım yani. Bir emek vermiyorsan, gerekeni yapmıyorsan, Emek Ege'ye bak verdiler bana, yaptık mı? Yaptık.
Yap.
Hem emek hem Ege yani adının soyadının hakkını verdi kral. Sağ ol. Çok güzel program. Çok güzel oldu. İzleyici hep okuyoruz da. Teşekkür ederiz. Daha iyilerini yapacağız.
Teşekkürler.
Böyle geldiğim için özür dilerim. Şimdi kimleri yakıştıracak, kimleri Ali abi bu ne? Abi antrenmana gideceğim. Öğren, ben hala bir öğrenci teknik sorumluyum o yüzden. Şimdi ben unuturum şeyi. Yani pantolonu değiştireceğim bilmem ne. Kafam karışır. Ha en azından ben şeyi unutmam. Onu söyleyeyim. Yani Nereye yatırım nasıl yapılır falan filan. Yani açgözlü olmadıktan sonra sorun yok. Tek isteğim Boğaziçi'nde üç kulvarda başarı, Boğaziçi ve kütüphane kartı. Benim şampiyonluk primim o, başarı primim o yani.
Güzel. Bosch Car Service'in sunduğu ikili mücadelenin sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok televizyon gibi kapattım.
Çok iyi kapattın.
Öyle iyi mi? Esen kalın.
Televizyon ve Television çok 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 güzel gruptur.
Bak şimdi T R T gibi kapatayım mı? Esen kalın.
New York'tan çıkmış en iyi gruplardandır Television. Onun gibi kapattın. Onun şarkıları da çok iyi biter. Television çok iyi grup abi.
Evet.
Marquee Moon mükemmel albüm.
Kafa açan program İkili Mücadele.
Evet.
Hoşça kalın.
Kapatıyoruz.
Bosch Car Servis, Bosch Car Servis, iyi ki varsın yanımda. Rahatım çünkü aracım garanti kapsamında.